Arkadaşlar merhabalar. İnşallah sesim iyi geliyordur. Bugün bir seyir esnasında kötü bir kaza geçirdik. Kardeşim yelkenlisinin direğini kırdı. Pardon. Bayağı sıkıntılı bir pozisyondu. Şöyle mikrofon düştü ve düşmeye de devam ediyor. Yani size iyi ses gelsin diye uğraşıyorum ama İnşallah iyi ses geliyordur. Onu diyordum, kardeşim kötü bir kaza geçirdi. Kendi yelkenlisinin direğini kırdı. Ben de bu arada sert bir havaya maruz kaldım. Ara ara sert sağanaklar oluyor. Ama tabii yapacak bir şey yok. Teknemizin yani kuzucuklar çıkmış vaziyette. Şöyle. Onu çekerekten ambarlı limana bıraktım. Tam balen iyi bir yelken diktirmişti ama şöyle bir sıkıntı varmış. Limandan ya da herhangi bir yerden çıkar çıkmaz tam armı açmamak gerekiyormuş. Yani birden broş yiyebiliyor musun ve önlemini alamıyor musun? Yani bu oradan Mehmet Kaptanımızın bize söylediği bir şey. Şurada bir sağanak var. Sağanağa gireceğiz şimdi. Ben şimdi hazırlanıyorum. Yelkenleri kontrol ediyorum. Evet. Sağanağa giriyoruz biraz sonra. Bak kuzucuklar geliyor. Ara ara böyle yanıltıyor ama yani sonuçta bir şekilde seyir yapmaya çalışıyoruz. Yani bir an önce Yeşilköy limana girmeye çalışıyorum. Sabahtan birçok yelkenli arkadaşımız vardı. Ama hava tabii sertleşince kimse kalmadı. Ben de mecburiyetten dolayı kaldım. Broş, evet broş diyorum. Sağanağa girdik. İnanılmaz. Sulara çok yakınız. İçerisi berbat vaziyette. Böyle bazen sağanağa giriyorum diyorsun. Sağanak demek birden rüzgarın artması anlamına geliyor. Size kardeşimin videosunu çektiğim videonun arkasına ek yaparım.
Yani güzel, keyifli bir seyir ümit ediyordum ama inanın çok üzüldüm yani, öyle söyleyeyim. Çok çok üzüldüm. Hani birçok yelkencinin başına gelmemesi gereken bir şey. Bundan geçmiş olsun diyoruz. Hani merak edebilirsiniz. Can sağlıklarına bir şey olmadı. Herhangi bir yaralanma olmadı. Ama tabii çok üzüldüm. Samimi söylüyorum. Şimdi o direkt kırılmış videoyu araya alayım. Ondan sonra devam ederim. Şansa bak ya. Cenk'in direği kırıldı. Arkadaşlar başımıza çok kötü bir şey geldi. Kardeşimle beraber Ambarlı Liman'dan çıktık. Fakat öyle bir şey oldu ki kardeşimin direğini kırdık. Ters rüzgar aldı galiba. Ondan sonra hani kimsenin başına gelmesini istemem. Ama buradan Ahmet Kaptan bize yardım ediyor. Bombayı söktük.
Boylu boyunca yapacak.
Dur ben de yardıma geliyorum.
Sarmayı zaten fermuarı var. Evet.
Aşağı mı alalım Mustafa?
Yan tarafa koyalım abi.
Şuraya alalım, burası daha müsait.
Evet.
Ahmet abi.
Ne yaptın ipi? İp burada. Ver bana ver. Geçir alttan. Ha, çözdün mü onu? Çözdüysen tamam bırak. Çözdüysen bırak. Şöyle bir kere bağlayalım daha.
Direğimiz böyle oldu. Yani kardeşim 20 yıldan beri bu tekneye biniyor. İlk defa böyle bir şey geldi başımıza.
Zaten kendi ipleri en azından kaybolmamış olur.
Yani tatsız bir gün oldu.
Tamam.
Şimdi çıkıyorum zaten.
Sen bunu böyle araya koy da çok büyük değil, böyle patlatır yani.
Tamam. Tamam kaptanım. Sağ olasın.
Varsa ver, yoksa can sağ ol.
Direkt buradan kırılmış.
Bütün ipleri verdim bana.
Berbat halde.
Ben sana video çektim. Sen bizi çekerken.
Ah kaptanım, neler geldi başımıza böyle. Aklım çıktı. Bir baktım arkada birden yoklar. Ahmet kaptanım. Dedim battılar mı?
Sen dur, sen dur, sen dur.
Hani batmaları mümkün değil. Bir baktım direkt yok.
Hayır Alex.
Bir de abisine yarış teklif ediyor çakal.
Hayır.
Yelkenleri çok iyiydi ama.
Evet.
Ama ne oldu bak, yıllar sonra benim racing varken ben yarışı yerde tamamlamıştım.
Ah buldum bir tane şunun altına.
<laughs> Neyse, bugünümüze şükür. Allah göstermesin. Hani daha büyük faciayla sonuçlanabilirdi. Çünkü bu direk kırımlarında bayağı sıkıntılı şeyler de oluyor değil mi Ahmet Kaptan'ım?
Mehmet ismi.
Mehmet pardon, özür dilerim.
Tabii devrilmeler bile oluyor, alabora bile oluyor.
Tabii yani tekneyi kırabilir, herhangi bir şey olabilir ya da insana zarar verebilir her şeyden önce.
Aynen öyle.
Sen otur Alex.
Benim toplasan total 2 yıllık yelkenciliğim var Mehmet Kaptan'ım. O da parmakla sayılı. <laughs> He? Buradan kırılmış. Çok sıkıntılı bir pozisyon. Buradan. Şimdi Mehmet Kaptan'ım diyor ki, bu da bir tecrübe. Liman ağzından çıktığınız an diyor tam arma asla açmayın. Çünkü tam arma açtığınız zaman liman ağzında broş yiyebilirsiniz. Broş yeme ihtimaliniz çok yüksek diyor.
Bak direkt ne oldu biliyor musun? Önce böyle bir oldu, ondan sonra çat diye.
Orada broş yediniz işte
Evet. Evet.
Orada eldiven vardı.
Mehmet Kaptan'ın dediği gibi.
Versene o eldivenleri.
Değil mi Mehmet Kaptan'ım?
Eldiven.
O zaman siz dediniz ki broş yediler. Çünkü bir
Buruş da yemiş olabilirler. Bir de bu direğin armaları ayarlı değilse, gevşekse birden şey.
yeni gelmiş esasında değil mi Cenk?
Yeni geldik gitti.
Ama şey yerinden kopmuş. Ha, kopan yer şurası.
İşte kopar yani şey olur.
Şey fazla da bok atmamak lazım. Buradaki ana bağlantı yerinden kopmuş. Tabii kopunca da sancak tarafına doğru kırmış yani.
Sen otur, sen otur. Bir senle uğraşmayayım.
İyiymiş ya.
Al.
Eldivenler bunlar bayağı soğuk kesermiş Mert'ten ya.
Al.
Oh.
Şimdi bir tane de uzun halat şunu vereceğiz. Bize baştan bağlayacaksınız onu.
Ha, direği teknenin üstüne koymak için değil mi kaptanım?
Aha, varmış zaten, tamam. Bu var zaten.
Gül kaptanım şu şeyleri sökebilir misin?
Siz bunu özellikle mi bağladınız?
Çelikleri. Tabii tabii onlar bize mani olacak.
O şey Cenova'yı kaldıran halat veya Balancino.
Neyle sökeyim? Şeyle.
Bombanın balancinosu.
İngiliz anahtarı olsun yani boşaltalım ki hani direği
Tamam.
Direkt düştü, hepsi üstünde kaldı usta.
Şuradan mı sökeyim?
en kolay neresiyse.
<laughs> Direkt düşünce hepsi orada kaldı.
Şimdi şu Cenova'yı bir önce sök bakalım.
Cenova'yı bir kurtaralım.
Elim dondu ya, şu eldivenler iş yapıyormuş.
Tamam. Yalnız bir şey söyledi.
Ya açıkta tek başımıza bu iş başımıza geldi.
Ya şimdi esasında ben toplantıya da gideceğim. Marina'da toplantım vardı.
He.
Dedim bir saat sonra geliyorum.
Nerede? Ha, ne düşürdünüz?
Şeyde
Şeyi söktüm şunu.
Ne düşürdünüz?
Ucu ipin.
Ha öyle mi?
çelik halatı boşa
Tamam, tamam.
Çelik halatı söktüm.
düşürdü.
Tamam, tamam, tamam.
Geldim.
En azından bir nebze daha hani şey hale getireyim ki ben de çünkü zaten biraz sonra telefonlar durmaz.
Tamam.
Şey müşteri yurt dışından geldi. Biz de Sivriada'ya gidecektik. İyi ki gitmemişiz. Kısmet.
Pense de pense.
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 Al, al kaptanım.
Siz hep vereceksiniz zaten.
Atma sakın. Sakın atma.
Atar mıyım canım?
<laughs> Dün de Fahri Kaptan'la <laughs> arkadaşı bağırışıyorlardı.
He.
Buradan da açık bana balon yelkeni açtı. Yani şuradan çıkar çıkmaz balon açıldı. Ne aldı? Aldı şamarladı şey. Pelin miydi o P harfiyle başlayan bir yelkenli var şu.
He.
Sizin yanınızdaki.
He.
Orayı aldı yapıştırdı.
Şimdi.
<laughs>
Ha. Ha. Çözdüm.
Çözdünüz mü?
Tamam o zaman Renault'u alacağız.
Alex. Alex.
O baba denize girdi ya.
Ah. Tamam.
Tamam. Ben de hemen şey yapayım.
Ben geliyorum.
Şu kamerayı şuraya koyayım. Orada.
Şey Gül.
Ha?
Yelkeni yırtmadan bak.
Bırakayım. Şöyle. Alex. Oğlum sıkıntı var. Gel. Gel oğlum.
O şimdi suya atlar, sakın çözme onu.
Yok yok çözmem onu. İnşallah güzel görüntü geliyordur sizlere. Şikayet gelene kadar durayım, ondan sonra çıkar giderim. Bu iş de önemli.
Buradan
O alüminyumu düzeltelim istersen.
nasıl düzeltiyor?
Sökeriz, alttan sökeriz olmadı.
Duruyor şu anda yıkılmadan.
Ben destek vereyim o zaman.
Yıkılmadan. Verin biraz. Yıkılmadan duruyor. Çekmiyor abi. Elinize geçin. Biraz bir dakika. Çekiyorsun.
Ha.
Onun başından şey doğru yapsak.
Çek abi çek.
Ya yırtmayalım yelken diyor. Buradan bak, buradan hep çekeceksin.
Şimdi bak şöyle Bülent, siz bir dakika çekilin oradan. En başından orada. En başından. Bülent şöyle katlayacaksın.
Ha, yumruğa mı ediyor? Anladım.
Güzel. Daha biraz uzun, biraz daha uzun, daha uzun.
Daha uzun.
Kendine doğru çekin. Direkt vermeyin. Şimdi Bülent ne yapacaksın? Bir dakika, şöyle bana doğru katlıyorsun. Siz geri çekin. Düz, düz, düz geri. Düz geri çekin. Şöyle bir kere. Daha biraz. Şimdi Bülent devam et.
Evet, diğer çekimlerden yanınızda olacağım.
Tamam.
Oraya kafadan girelim.
Tamam kaptan.
Buyur, gel Mehmet Kaptan. Mehmet Kaptan çok çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Allah razı olsun.
Ahmet abi çok sağ olasın.
Rica ederim.
Mehmet.
<laughs> Bir şey olmaz.
Mehmet, Mehmet. Bu heyecandan biz var isimleri vallahi yok ama şey oldu.
Ahmet Mehmet aynı ya.
Hala kalbim ağzından
Ay vallahi çok sağ olun. Allah
Rica ederim,
çıkacak gibi.
razı olsun.
rica ederim hanımefendi. Ne diyorlar?
Hani bir insanın kendi başına gelse bu kadar yani.
Beterin beteri vardır. Boş ver, üzmeyin kendinizi, tamam.
Tabii tabii. Bundan geçmiş olsun diyorum.
Şimdi bakalım o şey de gelecek mi? Gelecek ama. Kurcata da gelecek.
Tabii.
Şimdi normalde bizim bunları buradayken tek tek sökmemiz lazım ki rahat edelim.
Evet. Bütün direği komple teknenin üzerine aldık.
Ama acele etmeden
Acele etme diyor. Bak sakin ol diyor Cenk.
düşünün, düşünün ondan sonra.
Doğru doğru.
Önce bir yerinize yerleşin isterseniz. Onları toparladıktan sonra.
Cenk evet.
Ben hani yeriniz yok zannediyordum burada da.
Ha var var.
Aa, var var yerimiz.
Benim yerim, <laughs> ben Yeşilköy'den geldim.
Tamam. Şey, Hasan'a bir telefon edeyim bakayım ne zaman gelecek.
Yardım eden beyefendi ikinci baharın sahibi. Sağ olsun.
Bak direkt kırmamak için benim teknenin oraya geldiğinizde ben size en ucuz aslında makaralar var, bu bomba makaraları takıyorsunuz ortaya.
Bumba makarası. Evet.
Böyle alatı var onun. O böyle birden vurmaları engelliyor, tamam mı? Direkt kıramıyor.
Ya benim en büyük sorunum o zaten.
Ama fren.
Frenli değil mi?
Ama onun yerine şey, bu dağcıların böyle kullandığı 8 var ya.
8. Yay gibi bir şey mi?
8. 8 8.
He.
Ben onu kullanıyorum mesela, en ucuzu o.
Tamam.
Dağcılık malzemesi satan yerden bir tane 8 alıyorsunuz. O 8'den benim yaptığım gibi yaparsanız hem bu bombayı kırmıyorsunuz. Yani rüzgar hani böyle buradan alırken dönüyorsun ya, bu tarafa geçiyor yelken, tak diye vuruyor.
Evet. Çat diye vuruyor. Doğru.
O zaman kırabiliyor işte bu direği.
8.
Onu kırmaması için öyle bir sistem yapıyorsunuz, tamam mı? Yani bomba makarası yerine onu yapıyorsunuz. Oluyor, bitiyor.
Sizden gelir kopya çekeriz Mehmet Kaptanım.
Müsait olduğunuzda gelin inceleyin bak.
Tabii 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 tabii.
En ucuz benimki.
<laughs> Doğru.
Ama en
80 lira,
<laughs>
doğru.
80 liralık bir 8 alıyorsun.
Doğru. Doğru. Bilginiz ve yardımlarınız için çok çok teşekkür ederiz kaptanım.
Rica ederim, değmez de buradayım ben, toparlarım da.
Ben de şimdi
Evet, bir dinle, şeye sakinleşsin de.
evet. Bir soluklanalım.
Rica ederim. Gül Hanım, o yelkeni yıkamadan kaldırmıyorsun.
Buyurun. Ben şimdi tatlı suyla yıkarım onu.
Tamam, yıkamadan kaldırmıyorsun. Söylüyorum sadece.
Ana yelkeni onunla mı?
Bu arada şöyle söyleyeyim, suya giren hepsini yıkaman lazım.
Bence eve götürün. Bol suyla bence.
Yo,
Burada var su.
Ha, burada var mı? Ha, tamam.
temiz su, yelkenler yeni ya, temiz su yeter.
Ha, evet. Evet.
Sadece kuruması gerekiyor.
Evet. Bundan geçmiş olsun diyelim. Sevgiyle kalın, denizde kalın.
Birazdan yaparım, bir toparlayayım.
Evet arkadaşlar, umarım videoyu izlemişsinizdir. Çok üzücü. Ben çok üzüldüm yani. Bundan geçmiş olsun diyoruz. Videomu son verirken abone olmayı unutmayınız. Sevgiyle kalın, denizde kalın. Görüşmek üzere.